AcundaUs Kanalı'nın felsefe, sosyoloji, tarih gayeli programı Altan Çetin ile Çetin Us'ların yeni bölümüyle, daha doğrusu sekizinci bölümün dördüncü kısmıyla ve e, büyük bir kuyu mu diyelim hocam, yoksa büyük bir e, gözümüze alan ışık mı diyelim, tam onu bilemedim ama Hegel'in tarih felsefesinde konuşmaya devam ediyoruz. E, tabii bu noktada e, programımızın isim babası olan Altan hocamıza öncelikle merhaba demek istiyorum.
Merhabalar, iyi programlar olsun. Takipçilerimize saygılar ve selamlar.
E, çok sağ olun hocam, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
E, iyiyiz hocam.
Eyvallah.
Daha da iyi olacağız inşallah.
İnşallah afiyetler diliyorum.
E, tabii bu noktada e, Hegel bizi <laughs> e, bakalım bu iyilik noktasında nasıl rahatlatacak.
Evet.
Ben lafı çok uzatmayayım.
Evet.
E, size bırakayım. Hegel'in tarih felsefesi üzerinden konuşmaya devam edelim hocam.
Evet.
Buyurun.
Hegel'in e, daha önceki bölümlerde ifade ettiğimiz tarih felsefesinin bugün belki çok önemli ve bütünleyici bir kısmını ortaya koyacağız. E, tabii AcundaUs kanalının değerli takipçileri e, daha önceki e, Hegel e, anlatımlarından e, göreceği üzere Hegel büyük bir sistem kuruyor. Ve bu büyük sistemi kurarken de insanın mikrokozmoz olarak makrokozmozu, yani tümel olanı tikelin ve tekilin nasıl kavrayabileceğini bize anlatmaya çalışıyor. Aslında hani derler ya, kainatın sırrını mı çözdün ya, ne yaptın diye. Hegel işte tam bugün anlatacağımız kısımda aslında kainatın belki de sırrını çözüyor. Yani kendi kendimiz üzerine düşüncemizin aslında varlık üzerine düşünmek olduğunu, yani küçük bir parçanın imgesinin büyük imgeyi anlamak için önemli bir yol açıcı olduğunu, aklın da burada ciddi bir köprü oluşturduğunu bizlere anlatacak Hegel. Ve buradan devam ederek de evrenin imgesinin, yani alemin büyük imgesinin aslında insanda tecessüm ettiğini, fakat insana geçmeden önce evrenin doğa şekliyle belki evreni var eden o aklın, tinin kendisine bir yabancılaşacağını, çatışmalar ve karşıtlıklar yaşayacağını, fakat sonra Kendisini kavrayan kendisi olarak insan zihninin yeniden bir kere daha o büyük ve tümel çerçeveyi kavrayabilen bir hale dönüşeceği, büyük çerçeveyi bize çizdiğini göreceğiz Hegel'in ki onun tarih felsefesinin belki en önemli hususlarından biri bu. Kendini bil diye insanlığın çok eski zamanlardan beri araştırıp durduğu şeyin belki de kendini bilmek olarak bizim kültürümüze de geçen bu meselenin Hegelcesi burada çok önemli bir husus olarak ortaya çıkar. Çünkü modern zamanda, aydınlanmada Kartezyen dualizmin oluşturduğu, yani Newton fiziğinin ve Descartesyen bakış açısının maddi ve manevi olanı parçaladığı bir bakış açısını Hegel insanın kendilik bilinciyle ya da kendini üzerine düşünmesi sonrasında yeniden <clears throat> bütün bir tümeli, evreni anlayacak şekle dönüştüğünü bize anlatacak. Mutlak bilme, yani öznel olarak içinde yaşadığı dünyayı kavradığı, bakın içinde yaşadığı dünyayı kavradığı ve bu dünyada yaşayan ve bu dünyayı kavrayan olarak kendini kavradığı için Hegel noktasında mutlak bilme gerçekleştirilebilir bir şeydir. Yani içinde yaşadığımız dünyayı kavruyoruz. Evet, bilim bize bunu e, anlatıyor. Fakat bu dünyayı kavrayan olarak kendimizi kavramak diye bir kavram daha var. Ve bunun üzerinden Hegel işte tümel varlığın zamansal ve mekansal gerçekleşmesinin tamamlanmış olan bütüncül bakış açısını, sona ermiş bakış açısını kendi tikel varlığında tamla, tamlaştırmış bir mikrokozmos olarak insanı e, düşünüyor. Yani o tümel varlık, tin ya da Geist dediğimiz şey bir oluş ve bir süreç içerisinde bir süreklilik ve bir özgürlük noktasında kendisini açmaya tarih içerisinde devam ediyor. Tabii biz tarihin parça parça olayları içerisinde belki bu amacı her zaman göremiyoruz. Ama zaten tarihe filozofça bakmanın yönü de ya da anlamı da bu Hegel'in o var olduğunu söylediği, kendini açanın yine kendisini kavrayan yoluyla idrak edileceği, yani aslında dağların bile yüklenmediği sorumluluğu insanın nasıl yüklendiğinin hikayesini anlatıyor Hegel bize burada. Dolayısıyla Hegel'in tarih felsefesi de bu noktada çok önemli bir e, parçalanmış bilinci yeniden e, bütünlüyor ve o dualizm aşılarak insan ve tarih Hegel diyalektiğinde kendi organik ve bütüncül açıklamasına kavuşuyor. Yani insan ve tarih üzerinden varoluş e, düşüncesi bu anlamda fevkalade önemli. Hegel burada çok önemli bir şey yapacak. Grek felsefesinin tarihe bakışını belki Hristiyanlıkla gelen yeni gelenek çerçevesinde yeni bir noktaya taşıyacak. Yani ne demek istiyoruz? Tarih kavramının Hristiyanlıkla gelen ve Greklerde rastlanmayan yeni bir anlam içeriği kazandığını göreceğiz biz burada. Grek düşüncesinde insani geçmiş bir edebi tür olarak tarih yazıcılığı aracılığıyla hakkında bilgi edinilen bir zaman parçası ve bu geçmişin şimdi ve gelecek ile sürekli bir nesnel ilişkisi de yok aslında. Yahudilik ve Hristiyanlık insani toplumsal hayata ilişkin olarak antik çağın tanımadığı yeni ve özel bir zaman anlayışından bahsediyor. Yeni zaman anlayışı artık geçmiş, şimdi, gelecek üçlemesi şeklinde tamamen fiziksel içerikli zaman kesitlerine dayanan bir anlayış gösteriyor. Bu insani toplumsal hayat da aynı fiziksel zaman içinde geçtiğini ileri süren bir düşünceyi getiriyor. Söz konusu zaman anlayışı daha sonra ne ölçüde laikleşmiş olursa olsun Batı düşüncesinin ürettiği hemen tüm tarih felsefelerine tesir ederek her dönemde de ortaya çıkacaktır. Bu özel ve yeni zaman anlayışı belli bir ereğe göre yönelmiş, başlangıcı ve sonu olan, kendi içinde süreklilik taşıyan ve gelişen zaman anlayışı, teolojinin Batı düşüncesine sürekli bir miras bıraktığı tarihsel zamandan başka bir şey değil bu. Yani Hegel'in anlatmaya çalıştığı o bütüncül yapı böyle bir e, tarihi arka plan içerisinde kendisini e, temellendiriyor. Yani o Grek düşüncesinden ayrılarak belki Orta Çağ'da oluşmuş olan bir bakış açısı Hegel'in e, oluşturacağı çerçevenin ana teması olarak görülüyor. Hegel aklın, bakın burada ne oluyor? Hegel aklın karşıtlık ve ayrımla sınırlanmış olmakla yetinmeyip ancak karşıtına geçişle gerçekleşip, yani tinin maddeleşmesi, yani neydi tin? Özgürlükse eğer maddenin içinde artık bir yasalılık ve zorunluluk e, cismine bürünüyor. Bu onun istemediği bir şey aslında ve orada işte karşıtına geçişle gerçekleşip kendi özgün işlevini ancak bu yolla tamamlayabileceğini, çünkü maddi hale dönüşüyor ama kendi özgün işlevine doğru yürüyecek. Heraklatios felsefesi aracılığıyla savunup e, bu Hegel tarafından da doğrulanır. Felsefenin başlangıcı önce örtük de olsa varlığın olduğu gibi mantık biliminin ya da diyalektik düşüncenin de bir başka deyişle Hegel'in bilim dizgesinin başlangıcına karşılık gelir. Bu durum varlığın düşünceyle olan birliğinden kaynaklanır. Bakın, varlığın düşünceyle olan birlikteliği, bu üzerinde gerçekten düşünülmesi gereken bir şey. Varlık e, soyut bir gerçeklik, e, Bir zorunluluk dünyasına giriyor ve bu anlamda varlık düşünceyle nerede birleşebilir? Düşünebilen, maddi dünyanın içindeki düşünebilenle, yani kavrayan, düşünen olarak insanla. Bu çok önemli. Hegel bu anlamda düşünce ve varlığı içkin bir birlik olarak kavrayan bir yaklaşımla özne ile nesneyi birbirinden ayırmadan ne felsefenin başlangıcında olduğu gibi doğaya ya da duyusal varlığa ne de modern felsefenin çıkış noktasını oluşturan düşünceye ve bilgiye tek başına bir öncelik ve geçerlilik de tanımaz. Bu nedenle varlık ile düşüncenin içkin birliğinin örtük bir dile getirilişi olmak açısından Parmenides'in en genel anlamda ussal nitelikte varlıktan söz etmiş olmasının Hegel için bunun felsefeye başlangıç oluşturmaktan da öte felsefeyle bütünleşen tümüyle özgün ve oldukça derin nitelikte bir anlamı vardır. Yani Hegel tercih etmesi gerekenlerden birisini tercih ederek felsefe yapmış bir adam değil. Bunların hepsini kendi içinde birleştiriyor. Ve Hegel'e göre tabii akıl dünyayı yönetiyor demek, Tanrı dünyayı yönetiyor demektir bir bakış açısıyla. Akılla dair olan, Tanrı'ya ait olan olduğu gibi aynı zamanda iyi olandır. Yani e, bu anlamda iyi olan bu akıl kendi somut tasarımında Tanrı'dır. Yani oradaki Geist ya da zamanın ruhu belki bir anlamda burada artık Tanrı olarak kendisini gösteriyor. Hegel'in kavramak istediği işte bu T'nin ya da Tanrı'nın dünyada kendisini nasıl açımladığıdır. Yani o var olan e, imkan burada nasıl mümkün olmaktadır? Bize bütün anlamda tarih felsefesi içinde bunu anlatmaya ve T'nin görüngü biliminde vesairede de bunu temellendirmeye çalışır. Bakın çok önemli bir şey var burada. Hegel için historia kavramı daima bir çift anlamlılık içerecektir. Buraya çok dikkat etmek lazım. Historia bir yandan tekillikler, bireysellikler ve rastlantılıklar alanıdır. Ve bu haliyle hiçbir düzenlilik ve yasalılık taşımaz. Ama öbür yandan özgürlüğe doğru ilerleyen T'nin kendini açtığı alandır. Ve bu nedenle burada zorunluluğa bağlı doğal gerçekliği yönlendiren türden yasalar değil, tinsel yasalar vardır. Yani gördüğünüz gibi historia Hegel için iki anlamlı bir e, meseleyi anlatır. Bir taraftan e, insanların yaşadığı o genellikler dünyası, bir taraftansa özgürlüğe doğru ilerleyen e, T'nin kendini açtığı bir alan olarak historia. E, bu anlamda Descartes'in e, felsefesinde ben neyim sorusuna verilen e, cevap eksik kalır ki işte Hegel bu eksikliği e, bilinç, süreklilik ve oluş üçleminde e, açıklayacak ve anlatacak. Hegel'e göre felsefe veya diyalektik her şeyden önce bütünü tarihselliği içinde mutlaklığı ve göreceliğiyle kavramaktır.
Yani hem bir mutlak açılım var hem de e, tarihsel e, tikelliklerin cereyan ettiği bir alan görüyoruz. Yani felsefi bakış ya da büyük dünya tarihinin felsefesi işte bu bütünlük içinde, bu parçalılık içindeki o bütün akışı görmektir. Ee, başka bir deyişle Hegel, Immanuel Kant'ın transandantal ve John Locke'un empirik felsefesi çerçevesinde geliştirdiği epistemolojik felsefeden farklı olarak ontolojik bir felsefe kavramı önerir. Hegel'e göre olan her şey zamanda olmaktadır. Hareket halinde olmaktadır. Hegel için tarih felsefesi en genelinde felsefi dünya tarihidir. Niye? Çünkü felsefi dünya tarihi, çünkü felsefi yöntemle bakıyor dünyanın tarihine. Bir tarihçi gibi belgeleri toplayıp olayları, olguları tasvir etmenin ötesine geçerek felsefi bir e, amacı, eleği arıyor orada ve bunu bir bütünlük içinde yapmaya çalışıyor. Ve bu anlamda felsefi dünya tarihinin amacı tarihte idenin bilgisidir. Bakın, felsefi dünya tarihiyle uğraşıyorsanız burada idenin tarihiyle uğraşıyorsunuz demektir artık. Yani daha başka bir boyuttan bakıyorsunuz. Zamanın akışı ile aklın ilerleyiş süreci bir ve aynıdır. Bakın, zaman imgesiyle akıl imgesi, varlık imgesiyle var olan imgesi bu anlamda birleşiyor ve bütünleşiyor. Kendini bilmek işte burada çok önemli. Kendini bilen Rabbini bilir diye bizim kültürümüzde olan şeyde insan kendi imgesinden e, makuleleri akletmeye başladığı zaman eğer kendi imgesindeki o tümele dair imgeyi sezmeye, düşünmeye, anlamaya başlarsa bu aynı zamanda tümelin imgesini de düşünmeye ve anlamaya başladığını gösterir ki bu çok önemlidir. E, zamanın akışıyla aklın ilerleyiş süreci bir ve aynıdır. Tarihin ele alınışının bu son tarzı olan tarih felsefesi için Hegel, tarihe düşünerek bakmaktan başka bir şey demek değildir diye düşünür. Yani tarihe bakarken düşünmek bu anlamda böyle bir şey. Hegel, bilincin varlık ve varoluş içindeki bütünlüğünden birliğe ulaşmasını görür. Birliğe ulaşmak ne demek burada? Yani Geist'ın, T'nin, Tanrı'nın, her neyse o başlangıçtaki olanın kendisine yabancılaşarak ortaya çıktığı alan bir zorunluluk oluşturması ama o zorunluluğun içerisinden kendisini düşünecek, kavrayacak insanı, insanı belki de evrende merkezi konuma getiren şey de budur. İnsanı değerli kılan şey de budur. Bir birlik oluşması böyle bir birlik. Yani o hareket, o akış ve o oluş içinde onu yaşamak. Olgusallığın, olgusallığın tutarlı ve birleşik bir yorumunu oluşturma isteği düşünen kafa için hiç kuşkusuz bu bakış açısı çok doğal ama yerine getirilmesi gereken fiili görev Kendini değişik zamanlarda ve değişik yollarda sunar. Yani filozof tarihe bakarak bu değişik zamanlardaki açılımları görerek o tine dair meseleyi anlamaya çalışır. Peki böyle bir bütünlük var dedi Hegel. Akıl bunu düşünebilir dedi ve insan aklına bu görevi yükledi. Oradaki tümel olanı buradaki tikel insan düşünecek. Bunu yaparken nasıl bir sistem kurdu? Bunu yaparken e, diyalektiği hem bir e, yöntem olarak tespit etti ama aynı zamanda da varlığın mantığı, umumi mantığı olarak da bize öğretti. Bakın bu çok önemli. Yönteminizle vakanın kendisi örtüşürse, yani baktığınız mikroskop sizin görmek istediğiniz bakteriyi, virüsü gösterecek şekilde, teleskobunuz görmek istediğiniz gezegeni size gösterecek şekilde doğru açılanmış, doğru bir yöntemle oluşturulmuşsa siz doğru şeyleri görürsünüz. Bu çok önemli. Hegel açısından diyalektik, yani Fichte'de olduğu gibi bir düşünme yöntemi olduğu kadar Schelling'de olduğu gibi evren yasası haline de gelir. Bakın böylece Fichte, Schelling, Hegel üçlüsünün nasıl bir arada tamamlandığını ve e, Alman efendim idealizminin nasıl bir sistem kurduğunu da görmüş oluyoruz. Böyle olunca düşünme ile evren, bakın buraya çok e, dikkat etmek lazım. Düşünme ile evren, akıl ile varlık türdeş oluyorlar. Yani insan kendi sırrını çözecek, e, kainatın sırrını çözecek, evrenin sırrını çözecek çok önemli bir donanımla donatılmış demektir bu. Akıl. Çünkü bakın düşünme ile evren, yani evrenin öyle bir yapısı var ki siz onu düşünebilecek donanımdasınız. Varlık öyle bir imge taşıyor ki sizin aklınızın ilkeleri ve imgeleri onu kavrayacak e, imkanlara sahip. Evrensel akıl, yani bu e, T'nin e, ilk hali, en başta kendi kendisiyle özdeş. Kendi içinde hiçbir çelişkisi olmayan kapalı bir olabilirliktir, bir potansiyel. Bilkuvve bir şey bu ilk başlangıçta. Bir hazine belki açılması gereken. O kendi kendisinde, kendi içinde. Bakın bu ilk dönemi böyle. İşte bu, bu anlamda o aklın tez durumunda olmasıdır. İşte burada Hegel'in diyalektiğinin basamaklarını öğreneceğiz. Yani evreni düşünürken e, soyut bir, siz evreni düşünebilirsiniz ey insanlar, bunu kavrayabilirsiniz diye havada bırakmıyor bizim aklımızı. Bir kendince diyalektiğine basamaklar da koyuyor. Ve işte bu evrensel aklın kendi içinde olması hali onun tez halidir.
İkinci durumda olanaklarını bilmek için açılmaya, gelişmeye başlayan akıl, bu tarihte bakın aklın ilerlemesini birazdan da temellendirecek, kendisini kendisinden oluşturduğu doğa olarak kendi dışında karşısına koyar. İlginç değil mi? Yani mutlak bir olan, kendi içinde olan bir şey kendi karşısına kendisinin e, antitezi olacak şeyi koyuyor. E, bu anlamda akıl doğa, doğa başka olanın biçimde kendisine ide olarak meydana getiriyor. Yani kendisine karşıt olarak bir ide oluşturuyor. Ancak evrensel ilke böylece doğada kendisine çelişik bir duruma düşmüş, kendi karşıtı başkası olmuş, kendisine yabancılaşmıştır. Çünkü akıl doğada bilinç olmayan maddi bir şey olmuştur. Bakın oradaki bilinç artık o özgürlük burada bilinç olmayan yasalılıkla işleyen, yani her bahar çiçeklerin açması, güneşin doğup batması, evrende gördüğümüz ve fen bilimlerinin bütün alanlarının incelediği, bilimin bize sonsuz bir dünya olarak anlattığı şeye dönüştü. Çünkü akıl doğada bilinç olmayan maddi bir şey olmuştur. Burada temel ilkenin diğer baş özellikleri olan özgürlük, birlik, kalıcılık da yoktur. Doğada kalıcılığın olmamasıyla tek tek nesnelerin oluşu ve bozuluşu kastedilir. Bu antitez durumudur işte. Aklın dünyada açılma, gelişme sürecinin üçüncü aşaması olan sentez durumuna gelince. Demek ki Hegel diyalektiği tez, sentez ve tez, antitez ve sentez şeklinde ilerleyecek. Akıl ilkin kendi kendisine kapalı bir olabilirlikti söylediğimiz gibi. Ama gerçek değildi. Bakın gerçek değildi. Bir olabilirlikti. Yani şunun gibi dokunabildiğiniz, ölçebildiğiniz, ağırlığı, boyutu olan bir şey değildi. Ama ne yaptı? Ete kemiğe büründü ve kendisini dışarı, kendisine yabancılaşarak e, çıkardı. Sonradan doğada gerçek oldu. Ama bilinçten yoksun madde olarak kendisiyle çelişen, kendisine yabancı olarak. Bakın bilinç yok. Evet, maddi unsur var. Kendince bir madde, bir ölçü taşıyor. Fakat nesi yok bu sefer de? Bilinçten yoksun bir madde. Ama onun derdi kendisiyle bütünleşmekti, özgürlüktü. Bu çelişki şimdi insanın ve kültürün dünyasında ortadan kalkacak. Bakın kültür bu kadar önemli bir şey. Kültür yasalar, ilkeler ve bütünlük demektir. Ve Hegel bunu bu şekilde anlatıyor. Çünkü burada akıl bir yandan doğada olduğu gibi gerçek olacak, hem de kendisi için olan bir gerçeklik.
E, doğa aşamasındaki gibi kendi özü dışında bir gerçeklik değil. Öte yandan akıl bir insan ve kültür dünyasında bilinç, birlik, süreklilik, özgürlük gibi kendi temel özelliklerine sahip olarak artık kendi kendine yabancı olmayacak. Bakın o mutlak bilinç insan bilinciyle aynı imgeyi taşıyor. Bilinç, birlik, süreklilik ve özgürlük. İnsan olmanın çok esas şeyleri. Oradaki kendisine bilinçsiz maddi bir dünyada dışlamıştı ama insan olarak yeniden kendisini düşünerek kendisine dönecek bir oluş süreci oluşturdu. Özel tin, yani öznel tin dediği e, bu anlamda Hegel'in ruh, bilinç ve tin olarak tin ifadesinde kendisini bulur. E, buradan yani bu öznel tin daha sonra kendisini nesnel tin olarak açar ve bilme sürecine girer. Yani bu potansiyel. Peki nesnel tinde neler var? Hukuk, ahlaksallık adımlarından sonra törelilik evresinde aile, şehir, toplum ve devlete geçer. Ki Farabi'yi konuşurken konuştuklarımıza dönerseniz eğer, burada ya da İbn Haldun'da burada devlet ve şehrin ne anlam ifade ettiği, Hegel'in niye kendisini bilinçle düşünen zihnin e, nesnel tin aşamasında toplum ve devlete geçtiğini daha iyi anlarız. Yani burada artık dünya tarihi başlar ve e, dediğimiz gibi o tez bir antitez üzerinden bir senteze doğru ilerler ki tinin üçüncü ve son tarzı mutlak tin olarak alınır. Mutlak tin önce sanatta, sonra vahyedilmiş olan dinde ve en sonunda da bu ikisinin birliği olarak felsefede kendini mutlak bilmeye vardırır. Demek ki insanın bu anlamda kendi sırrını çözmesinin üç temel e, yolu var. Gerçeklikle, hakikatle yüzleşmek için bu çok önemli. Sanat, din ve felsefe. Bunun için bu üçüyle uğraşmak ya da bu üçünün iç içe geçmişliği belki de bu kendilerini var edenin doğasıyla da alakalıdır ya da alakalı mıdır diye sormak lazım. Ee, bu anlamda mutlak özdeşlik durumu söz konusu ama tin tam bilince ancak mutlak tinde ulaşır ki bu basamağın öğeleri bakın sanat, din ve felsefedir. Yani varlıkla kendi imgemiz üzerinden hesaplaşmamızı yapabilmemizin imkanını sağlayan insan aklının ürettiği üç imkan din, felsefe ve sanattır. Buna çok dikkat etmek lazım. Ve burada e, bu kısmı toparlarken e, üç süreçten e, bahsediliyor. E, Bu analiz içerisinde, yani mantık açısından. Burada ilk süreçte ilk adım ruhun tinin doğaya dahil olması, onunla bütünleşmesiydi toparlayacak olursak. İkinci adım ise onun özgürlüğünün şuuruna kavuşması şeklinde gerçekleştiği söylenebilir. Bu süreçte gerçekleşen üçüncü adım ruhun hala sınırlı ve hususi bir görünüm arz eden halinden katışıksız cihanşumul formuna, yani ruhi özün kendi özgürlüğüne ve kendi şuuruna eriştiği bir mertebeye yükselmesidir. İşte bu aşamalar genel sürecin temel ilkeleridir. Hegel'in de tarih felsefesinin esaslarıdır. Ancak bu aşamaların her birinin bir diğeriyle hususileştirici, özgürleştirici bir oluşum süreci içinde girdiği bir geçiş diyalektiği çerçevesinde birbirleriyle irtibatlar kurduğu şeklinde sürece bakılabilir. Yani insan kendi sırrını keşfetmek imkanına sahiptir. Hegel'in tarih felsefesi de işte o tinin e, nesnel tin ve mutlak tin şeklinde ilerleyişine diyalektik üzerinden bakan, kendini düşünen ve kendini kavrayan insanın tarih üzerinden kendisine nasıl dönüşünü anlattığı bir felsefi süreçtir ki onun tarih felsefesinin, belki kainatın sırrını çözmesinin de e, esas kavramları bugün arz etmeye çalıştığımız bu hususlardadır. Umarım değerli takipçilerimize e, düşünceye yol açacak faydalı birkaç kelam edebilmişizdir. Bu bölümü bu kadarla e, bitiriyoruz. E, sonra devlet konusu üzerinden yine e, Hegel'i düşünmeye, onun tarih felsefesine bakmaya devam edeceğiz. Ama unutmayın ki insan merkezdir. İnsan aklının da görüleceği üzere vazifesi ve mesuliyeti çok büyük ve ağırdır. Bunu söyleyerek bitirmiş olalım. Ben herkese teşekkür ediyorum. Takipçilerimize selamla saygılıyorum. Saygılarımla selamlıyorum tekrardan.
Hocam ağzınıza sağlık. Ee, çok e, vurucu bir bölüm oldu. Yani konuyu alayım.
Umarım.
Tekrardan konuyu da söylersek Hegel'in tarih felsefesi. Hani biz Hegel'in genel görüşünü değil de Hegel'in tarih felsefesi üzerinden konuşuyoruz.
Evet, Hegel'in tarih felsefesi. Tabii. Evet.
Hani bazı kişiler izleyip de bu noktada takılırlarsa bunu bir tekrar dinleyelim.
Tabii ki.
Ağzına sağlık hocam.
Teşekkür ederim.
Ee, bizi yine aydınlatmaya devam ettiniz bu konuda.
İnşallah.
Ee, şimdi hocam e, galiba yani başlarken altı bölüm, altı kısım gibi demiştik ama beşinci kısımda nihayet erdirir miyiz yoksa iki bölüm daha mı yaparız?
Faydalı olsun umarız. Evet. Yani beşte bitirebiliriz gibi gözüküyor ama bitmezse altıda olabilir.
Hı?
Ondan sonra tekrar yol bizi nereye götürürse yürümeye devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Biz de yoldaş olan Acundaus'un takipçileriyle birlikte e, düşünce, metinler bizi nerelere götürecek, birlikte neler paylaşacağız hep beraber zaman içinde göreceğiz.
Göreceğiz. Yani Belirtmek açısından söylemiştim hocam. O zaman e, yani belki de beşinci kısmımız son kısım olacak.
Evet.
O kısımda takipçilerimize tekrardan e, görüşmek dileğiyle.
Evet. Evet.
E, videomuz biraz uzun oldu. Çok da uzatmak istemiyorum o yüzden.
Evet. Hı hı.
Tekrardan ağzına sağlık hocam.
Teşekkür ediyorum.
E, inşallah, inşallah hocam.
Faydalı olsun. Saygılar sunuyorum.
Ve takipçilerimize de buradan selam ederiz. Hayırlı günler dileriz.
İyi günler.